Merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün size bordo ruj sürme tekniklerini göstereceğim. Ee, bordo ruj da biliyorsunuz çok iddialı bir rujdur, çok baskın bir renktir. Sürmesi de biraz zordur, bulaşabilir, yanlış çizerseniz bir daha silip tekrar boyama riskleri vardır. Ee, nasıl kolay yapabiliriz, neleri kullanmalıyız onlardan bahsedeceğim biraz. Yine benim yüzümde baz makyajım var, sadece ruju göstereceğim size. Ee, bu baskın renkteki rujların ön plana çıkabilmesi için dudak kenarını birazcık açık renkli fondötenler kullanmak lazım. Dudak çevreme yine e, Cinema Secret'ın paletinden en açık renkte olan fondöteni uyguluyorum. Dudaklarınız da boyanabilir. Hiç önemli değil. Hatta daha iyi baz olur dudaklara. Rengi de daha iyi ortaya çıkartır. Bu sürdüğüm açık rengi tabii ki kendi ten renginizle kaynaştırmanız gerekiyor. Orada çok bembeyaz bir far görüntüsü yaratmasın. Bu aydınlatmayı şöyle gördüğünüz highlighter bir kalemle de yapabiliriz. Bu da Ben Nye'ın highlighter'ı. Dudak kenarına komple bu beyaz kalemi uygulayabiliriz. Şu aydınlık şimdilik kalabilir. Kullanacağım rujun rengine uygun bir kalem kullanıyorum. Kullanacağım rujun rengi koyu bir bordo. Bu da e, Flormar'ın R on yedi rengi. Gayet güzel, çok hoşuma gitti benim. Yine ona uygun bir kalem, yine Flormar'ın. Bunun da numarası iki yüz yirmi dört. Bununla önce dudak çevremden bir milim yukarıda çerçeveleyeceğim dudaklarımı. Yine fırça yardımıyla bu kenarlardan da gidiyorum biraz.
Let me take you on a trip. Let me take you on a ride.
Sonrasında içine yine kalemimle biraz dolduruyorum. İç kısmına rujumu sürüyorum. Tabii kenarlara bu stickle sürmek çok zor. Fırça yardımıyla yine rujun üzerinden de alabilirsiniz. Sürdüğüm kalemi taşmadan sürmeye çalışıyorum.
Let me take you on a trip. Let me take you on a ride.
Şu orta kısma birazcık kırmızı süreceğim. İki renk farklı, e, renkler, birbirine yakın renkler kullandığımızda biraz daha dolgun gözüküyor dudaklar. Orta kısmına kullanıyorum. Kenarlarını böyle ince bir fırçayla da geçebilirsiniz.
Let me take you on a trip. Let me take you on a ride.
Şuralara biraz beyazlık giriyorum. Bu biraz daha bombeli gösterecektir dudağı. Yani ışık. Bu ışığı yine dudaktaki rujla kaynaştıracağım.
Daha dolgun gözükmesini istiyorsanız ortaya biraz koyuluk atabiliriz.
Let me take you on a trip. Let me take you on a ride.
Ve üzerine biraz daha ön plana çıkması için aydınlatıcı, yani renksiz bir parlatıcı kullanacağım. Renkler çok fazla birbirine girmesin diye hafif tampon şeklinde sürüyorum fırçayla parlatıcıyı. Bordo ruj çok güzel. Dediğim gibi biraz zahmetli, uğraştırıcı ama güzel duruyor. Gece bir yemeğe giderken falan çok rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir renk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beni seyretmeye devam edin.
Let me take you on a trip. Let me take you on a ride.